Hello, my name is Serhat Tuna. I am eleven years old. I am a student at Ulubey Secondary School. I like eTwinning and I am so excited to work with you. Bye.
Merhaba, ben Harun İsa. on bir yaşındayım. Körfezkent Emlak Konut Ortaokulu'nda okuyorum. Bu sene öğretmenimizin kurmuş olduğu Dijitalleşen Dünyamız adlı projede ben de yer alıyorum ve bundan çok mutluyum. Yapacağımız projeleri beğeneceğinizi umuyorum.
Merhaba, benim adım Yunus Emre. Sevindikli Ortaokulu altıncı sınıftayım. Hayvanlarla ilgilenmeyi, bisiklete binmeyi, futbol oynamayı ve yüzmeyi çok seviyorum. Böyle bir projeye katıldığım için çok mutlu ve heyecanlıyım. Hepimize başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Müfit Kerem Balcı. Körfez Atatürk Ortaokulu'nda yedinci sınıf öğrencisiyim. eTwinning projemizin adı Dijitalleşen Dünyamız. Amacımız teknolojik birçok gelişmenin yaşandığı günümüz dünyasında yeni teknolojik gelişmelerini takip etmek, farkına varmak ve yirmi birinci yüzyıl becerileri kazanmaktır.
Selam, ben Gizem. Kirazlıyalı Tevfik Fikret Ortaokulu'nda okuyorum ve yedinci sınıf öğrencisiyim. Proje hakkındaki düşüncelerim ise biz öğrencilerin günden güne değişen bu yenilikçi dünyada kendini geliştirebilmesi için bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Merhaba, ben Cemre. on iki yaşındayım. Ulubey Ortaokulu'nda okuyorum. eTwinning projesine ben de katıldım ve bu sayede Web iki araçlarını daha iyi ve sıklıkla kullanmaya başladım.
Merhaba, benim adım Yazgülü. İksaç Ortaokulu'nda okuyorum. on bir yaşındayım. eTwinning projesi içerisinde olduğum için çok mutluyum. Dijitalleşen Dünyamız isimli eTwinning projemizde edineceğimiz bilgiler belki şimdi olmayan ama gelecekte dijitalleşme sonucu ortaya çıkacak meslekler hakkında kabiliyet sahibi olmama katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Merhaba, ben Beyza. Nur Çimento Vatan Ortaokulu'nda altı A şubesinde okuyorum. Our Digitalizing World projesinde yer almakta mutluyum. Teknoloji kötü bir şey değil. Hayattan beklentiniz belliyse teknoloji o şeyi elde etmenize yardımı dokunur.
Merhaba, ben Haktan Utku, altı D sınıfında okuyorum. on bir yaşındayım. Körfezkent Emlak Konut Ortaokulu'na gidiyorum. Bu proje sayesinde ilerideki meslek hayalimin temellerini atacağımı düşünüyorum.
Merhaba, ben Yusuf Emir. Çelik Sanayi Ortaokulu'nda okuyorum. on bir yaşındayım. Kitap okumayı, resim yapmayı ve piyano çalmayı seviyorum. Bu projede olmaktan onur duyuyor ve bu projeye çok önem veriyorum.
Merhaba, ben Meryem. on iki yaşındayım. Sevindikli Ortaokulu'nda altıncı sınıf öğrencisiyim. Kitap okumayı, müzik dinlemeyi, bitki ve çiçeklerle uğraşmayı severim. Bu projede olmaktan mutluluk duyuyorum.
Merhaba, ben Furkan. Körfez Atatürk Ortaokulu'nda yedinci sınıf öğrencisiyim. eTwinning projemizin adı Dijitalleşen Dünyamız. Amacımız teknolojik birçok gelişmenin yaşandığı günümüz dünyasında yeni teknolojik gelişmeleri takip etmek, farkına varmak ve yirmi birinci yüzyıl becerilerini kazanmaktır.
Kübra, yedinci sınıf öğrencisiyim, on iki yaşındayım. Kirazlıyalı Tevfik Fikret Ortaokulu'nda eğitim görüyorum. Bu projenin eğitici ve güzel bir proje olduğunu düşünüyorum.
Merhaba, ben Sudenaz. Çelik Sanayi Ortaokulu'nda okuyorum. on üç yaşındayım. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Tuana. İksaş Ortaokulu'nda okuyorum. on bir yaşındayım ve bu projeyi çok verimli ve çok gerekli buluyorum. Çünkü her geçen gün farklı bir şeyin dijital halini görüyoruz ve bunları bizim yapabilmemiz çok hoşuma gidiyor.
Sena, Körfez Atatürk Ortaokulu'nda yedinci sınıf öğrencisiyim. eTwinning projemizin adı Dijitalleşen Dünyamız. Amacımız teknolojik birçok gelişmenin yaşandığı günümüz dünyasında yeni teknolojik gelişmeleri takip etmek, farkına varmak ve yirmi birinci yüzyıl becerileri kazanmaktır.
Merhaba, ben Ece. on iki yaşındayım. Ulubey Ortaokulu'nda okuyorum. eTwinning Dijitalleşen Dünya Projesi'nde yer alıyorum. Öğreniyorum, keşfediyorum, uyguluyorum.